Merhaba değerli arkadaşlarım. Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Bugün sizlerle beraber çiğ köfte yapacağım arkadaşlar. Uzun süre yapmamıştım. Buraya malzemelerimi hazırladım. Burada ince bulgurum var. Kepekli, koyu renk arkadaşlar. İnce çiğ köftelik bulgur 1 kilo kadar. Domates salçam var. Biber salçam var. Malzemeleri. Karabiberim var. Isotum var. Pul biberim var. Kimyonum var. Sarımsağı var. Sarımsağım var burada. 7-8 diş sarımsak kullanacağım. 2 tane soğan rendeleyeceğim. Bunun içine de sarımsakla beraber rondodan geçireceğim. 2 tane domates rondodan geçireceğim arkadaşlar. Tuz, bir de buzlu su. Soğanları rondodan geçirdikten sonra suyunu sıkacağım ki acı olmasın. Şimdi ben makinama bulgurumu boşaltayım arkadaşlar. Soğanla birlikte 10-15 dakika böyle tuz ilave edeceğim. 10-15 dakika karışacak ki özleşsin. Tepside olsa buzla yapıyorum ama makineye zarar vermesin diye soğuk buzlu su kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi 1 kilo bulgurumu makinemin içerisine boşalttım arkadaşlar. Soymuş olduğum soğanları robotumun içine doğruyorum arkadaşlar. Bunu da robottan geçireceğim. 2 tane orta boy soğan, 6-7 tane sarımsak. Benimkiler küçük olduğu için biraz fazla ilave ediyorum. Şimdi bunu birlikte rondodan geçireceğim arkadaşlar. Rondodan geçirdiğim soğanı şimdi süzgecimin içerisine alıyorum. Suyunu çıkaracağım ki arkadaşlar acı olmasın. Sarımsak da var bunun içerisinde. Şöyle kaşık yardımıyla bastırıyorum. Suyu aşağı insin diye acı suyu.
Rondomun içerisine 2 tane domatesimi ilave ediyorum arkadaşlar. Bunu da rondodan çekeceğim. Soğanın suyunu süzdüm iyice arkadaşlar. Şimdi bulgurumun içerisine ilave ediyorum. Bulgurla birlikte bu 10-15 dakika makinede çalışacak arkadaşlar. İyice özleşecek. Bir yemek kaşığı da dolu dolu tuz ilave ediyorum arkadaşlar, tepeli. Makinemin kapağını kapatıp çalıştıracağım arkadaşlar 15 dakika. Bu 15 dakika döndükten sonra domates sosunu ilave edeceğim arkadaşlar. Baharatlarını sırayla, salçasını, nar ekşisi de var. Böyle sırayla ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik isot. Bir su bardağından bir parmak eksik de pul biberi acılı. Normalde ben bardağı dolu yapıyorum ama çocuklar bugün fazla acı istemedi. Bir tatlı kaşığı da kimyon. Bir tatlı kaşığı da dolu karabiber arkadaşlar. Bu da birlikte gene dönsün biraz.
Şimdi 2 yemek kaşığı dolu dolu biber salçası kullanıyorum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı da domates salçası. Bununla da güzel bir karışsın. Bu da iyicene kaşığım dolu. Şu kullandıklarımı elimi altından kaldırayım. Karışıklık olmasın. Şöyle makinemin ağzını kapatayım. En sonunda da yağ ile nar eşkisi kaldı. 2 su bardağı nar eşkisi kullanacağım arkadaşlar. 2 su bardağı da. Bu şişenin ağzından az eksikte nar eşkisini kullanacağım. Domates salçamı da ilave ediyorum içerisine. 2 tane domates rondodan çekmiştim. Şöyle kaşık yardımıyla da iyice makinemi karıştırıyorum ki her tarafı karışsın malzemeleri. Ara sıra böyle kaşık yardımıyla köşelerini içeri alıyorum arkadaşlar. Ki taşma olmasın. Bu şişedeki buzlu suyumdan da bir miktar ilave ediyorum arkadaşlar. Buz kullanmıyorum çünkü makinenin aksesuarına zarar verir. Şöyle kapağını güzelce kapatıyorum. 200 milim kadar da su kullanıyorum arkadaşlar. Bu böylece makinemde 2,5 saat karışacak arkadaşlar özleşene kadar. Bazen yapanlar 45-50 dakika diyor ama öyle güzel olmuyor. 2 saati geçtiği zaman, 2,5 saat yaptığım zaman harika bir şey oluyor arkadaşlar çiğ köfte. Daha güzel oluyor.
Bulgurlar taşmasın diye arada bir karıştırıyorum arkadaşlar. İçerisine doğru bulgurları. Bulgur şiştiği için dışarıya çıkabiliyor. Sıçrıyor döndüğü zaman. Burada 2 su bardağı yağı, nar eşkim kaldı. Onları da en sona ilave edeceğim. Makinemin kapağını kapatıyorum. 4 derecede çalışıyor arkadaşlar. En son saatlerinde 5'e çıkartıyorum ben hızını. Daha güzel oluyor o zaman. Nar eşkimizi de bardağımıza boşaltıyorum arkadaşlar ki ne kadar ilave ettiğimi görebilirsiniz diye. 1,5 su bardağı da nar eşkisi ilave edeceğim. Bu şişeden 2 parmak kadar kalıyor geriye. Böyle de güzel bir karışsın. Ara ara da buzlu soğuk sudan ilave ediyorum arkadaşlar. Azar azar. Birazcık daha ilave ettim. Böyle gene çevrilsin. Bu şekilde 2,5 saat karışacak arkadaşlar makinamızda ki iyice ne kadar çiğ köfte makinede çok karışırsa o kadar çiğ köftemiz güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi de yağını ilave ediyorum arkadaşlar. 2 su bardağı yağ. 20-25 dakikada bununla birlikte karışacak. Tam 2,5 saate bulacak arkadaşlar. Çiğ köftem oldu arkadaşlar. Tam 2,5 saat oldu. Ben şimdi bunları servis yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Tadı, tuzu. Her zaman yapıyorum aynı şekilde. Her zaman da aynı sonucu alıyorum. Şöyle göstereyim. Tabağım dolana kadar köftelerimi sıkacağım arkadaşlar. Köfte ne kadar güzel fazla yoğrulursa o kadar güzel sonuç oluyor arkadaşlar. Tabağımız doldu arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Denemek isteyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çiğ köfte almaya dışarıdan sonra arkadaşlar gayet güzel oluyor böyle. Fazla yoğurduğun zaman. Güler'in mutfağında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Denemek isteyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.